Yabancı hakem gelmiş. Ya Mevlüt bir dur be oğlum ya. Devamlı yüz elli tane mesaj atar mısın ya bir gecede ya? Mevlüt ya. Devamlı yazıyorsun ya. Bir dur Mevlüt ya. Onunla ben şuraya bak Ertem ya.
Türkiye'ye
Ya Mevlüt yeter, telefonu kıracağım ya.
İlk Sinan abi.
Mevlüt yeter ya. yüz elli tane resim ettin ya.
Sinan abi. Dur dur.
Yeter ya.
Rasim dur.
İlk dur be Rasim ya.
İlk Türkiye'ye duyuran Sinan abi.
Ya yeter ya.
Tomando tapão no rabo, tal do T B T, das bucetas de mel. Hoje você fode com a tropa da Chucabel. Dime lo que quieres. Tropa da Chuca, fode.
Ne oluyor lan? Şş, sakin ol. Aynı kabusa denk geldik. Ne?
Çocuklar, belli ki sizinle benim aramda çok şeyler yaşanacak. Güleceğiz, eğleneceğiz. Belki de ciddi ciddi tartışacağız. Bekleyin.
Şimdi anladın mı? O avludaki çocuk kimmiş işte?
Sen ne yapıyorsun lan burada? Sivas deplasmanı. Oğlum çıkmamız lazım lan bu kabustan.
Gel kardeşim gel. Bir kere basacağım da gel buraya.
Bu limon çok ekşi. İade etmek istiyorum.
Hay hay.
Bu kıvırcık fazla kıvırcık. Ya fön çekin ya geri alın.
Tabii efendim.
Bu kelebek makarna uçmuyor.
Sensiz bir dünya
Gözlerimi kapadım, çizdim seni kalbime, açmam nafile isteme son nefesimde ellerinde. Ben yoksam sen de olma hiçbir yerde.
Oğlum bir dur lan. Bir dur.
Tomando tapão no rabo, tal do T B T, das buceta de mel. Hoje você fode com a tropa da Chucabel.
Dime lo que quieres.
Vodka, tropa da Chuca, vodka.
Evet arkadaşlar, tek bir kameramız var. Pozisyonların tekrarını gösteremiyoruz. O yüzden gözlerinizi ekrandan ayırmayın. Gol olursa onu da gösteremeyiz. VAR'a da gidemiyoruz. Hatta her an benim sesim de gidebilir. İkinci yarı görüntü bile gidebilir. Bu arada maçın özeti de yok. Ondan sonra vay efendim çay döküldü, komşu zili çaldı, ne bileyim lavaboya gitmem lazım falan demeyin. Burada ne izleseniz o. Zaten maçın görüntüsü de geriden geliyor. Yani internetten her an gol bildirimi de gelebilir, şaşırmayın. Hocam bence Arda Güler otuz dokuzuncu dakikada gol atacak. Ve şimdi Arda vurdu, gol oldu. Söylemiştim.
Do xereca fa. E o pedido veio do brabo, veio do Talibã. Tá, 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 tá.
Bunun net bir cevabını vermek doğru değildir. İlk değil, ilkler vardır. Şöyle, e,
Yürüyorum üzerine kaderine güvenenler sarılıyor candan sevene. Herkes kendi derdine düşer, kalan gidene kul köle. Yüzüm her şeyi görmüşsün yine, umutlarını gömmüşsün dibe. Gönül söyle derdinle benle tutuşup küle dönmüşsün.
I don't need your love. Mm-mm, gelmem lazım.
Yürüyorum üzerine kaderine güvenenler sarılıyor candan sevene. Herkes kendi derdine düşer, kalan gidene kul köle. Yüzüm her şeyi görmüşsün yine, umutlarını gömmüşsün dibe. Gönül söyle derdinle benle tutuşup küle dönmüşsün.
Ceviz çok önemli besindir. Ee, ceviz ve peyniri birlikte tüketirseniz zekanız gelişir. Bu Kur'an-ı Kerim'de
Strike them any better than that.
Bir susun ya. Susun bir ya. Susun lan! Susun dediğim zaman susacaksınız ha!
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e
Yenilince ağlamak, yenmek için hile yapmak, her sonuçta pay kapmak, dünya kuralı olmuş. Taştan bozmak kalplerse hep kanla dolmuş. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne, savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Son
Bir bakışı böyle atmazdı yürek. Ah bir de dokunsan yangınlar az gelecek. Anlattım yokluğunu.
Gözün var mı? Kalacak, kalacak, kalacak. Yüzün var mı?
Sağa sola sardım bu gece, umutlarım kaldı ellerinde. Alışmak zor gibi gelir ama kokun hala ezberimde. Kalbin gözü açıldı çoktan doymaz, feryadımı duymaz. Can candan ayrı kalmaz, kalmaz.